Kıdem ve ihbar tazminatı. Önce müsaadeniz olursa tabii, Ersin Bey'le başlayalım. Çünkü size aslında bu proseste en son e, ihtiyacımız olacak. Öncelikle nedir? E, ne anlamalıyız kıdem, ee, kıdem ve ihbardan? Evet, kıdem ve ihbar tazminatı son zamanlarda gerçekten bizim de karşılaştığımız en önemli konulardan biri. Kıdem tazminatı özellikle çalışan işçilerin... E, belirli koşullar altında aldıkları tazminatlardır. Hı hı. Bunlar zorunlu hallerde ve normal hallerde ortaya çıkar. İpar tazminatı da belirsiz süreli iş sözleşmelerinden doğan çıkan bir tazminattır. Hı hı. Kıdam tazminatında bir yıllık bir süre vardır. İpar tazminatında kişi bir ayda çalışsa, iki ayda çalışsa bu tazminata hak kazanır. Evet harika aslında çok da hakkımız var değil mi? Evet, evet aynen öyle. Evet hemen sormak istiyorum. Siz avukatsınız ama aynı zamanda ara bulucusunuz Evet. Şimdi bu dönemde ara buluculuk çok kıymetli hale geldi. Bu özellikle kiracı ve ev sahipleri arasında evet, da mesela. Evet kira hukukunda, tüketici hukukunda, her, sigorta hukukunda. Evet her yerde evet. çok da kıymetli süreci de çok e, kısaltan bir şey. Zorunlu ara sormak istiyorum. Neden zorunlu? Şöyle başlayayım Nilüfer Hanım. Ara buluculuk süreci alternatif bir çözüm yolu. Uzlaşma kültürüne dayanıyor ve daha az masrafla daha az sürede aslında hı hı. hani mahkemeye gitmeden işlemleri neticelendirmek için ama hangi tür işlemler? Hani özel hukukundan kaynağı özel hukuktan kaynaklanan işlemler ve işler için diyelim. Bunlara e, 2013 yılında Türkiye'de ihtiyari olarak başlandı ama 2018 yılında iş hukukunda dava şartı oldu. Yani mahkemeye hı hı. gitmeden önce bir işçi öncelikle arabuluculara müracaat etmek zorunda. 2019'da ticari davalar için, 2020'de de tüketici hukuku davalar için bu bir zorunlu hale aldı. Şimdi e, zorunlu ara buluculuk ne demek? Zorunlu ara buluculuk söz konusu uyuşmazlıkla ilgili. Mahkemeye gitmeden önce mutlaka ara bulucuya müracaat etmeniz gerekiyor. Sicile kayıtlı arabulucular size tayin ediliyor ve siz karşı tarafla bir masaya oturuyorsunuz. Ve o ara bulucu bizler karşı tarafla iletişim sürecini sağlayarak hani o uyuşmazlıktan bir uzlaşma çıkmasına çaba sarf ediyoruz. Yani tarafların iletişimini sağlıyoruz. İşte taleplerini alıyoruz. Ama anlaşırlarsa o anlaşma belgesi zaten bir e, mahkeme anlaşma yani ilan niteliğine geliyor. Ama anlaşamazlarsa o anlaşma tutanağı ile birlikte ne yapabiliyorsunuz? Davayı açabiliyorsunuz. Eğer zorunlu ara buluculuğa tabi iş ve işlemlerde siz ara bulucuya müracaat etmeden mahkemeye müracaat ederseniz dava şartı yokluğundan usulden reddolunuyor. Yani davanız dinlenmiyor. Hmm. O yüzden özel hukuk uyuşmazlıklarında hangilerinde ara buluculuğa gidileceği önem arz ediyor. Ha, i̇htiyari de yapılabiliyor tabi bu bazı işlemler için. Hani o e, iş hukukunda mesela diyelim ki kıdem tazminatı, işçilik alacakları, ihbar tazminatı bunlar ihtiyar ara da talep edilebilir ama zorunlu ara bulucuya da tabi. Yani bir işçi çıktığı zaman bunu işverinden talep ediyorsa ve alamıyorsa ara gidecek. Daha sonra anlaşamazsa mahkemeye gidecek ama... İş kazaları ve meslek hastalıklarından kaynaklanan süreçler var, tazminatlar var. Bunlar zorunlu arabuluculuğa tabi değil. Direkt şey yapabilirsiniz. Dava açabilirsiniz. Ama ihtiyari ne yapılabilir, anlaşılabilir. Hı -hı. Bir de özellikle e, belirtmek istiyorum. Hocamın konusuyla da alakalı hizmet tespiti davaları. Biliyorsunuz bunlar Hı -hı. E, özel uyuşmazlık değil. Burada sosyal güvenlik hakları da var. Kamu düzenini ilgilendiren bir süreç olduğu için bu hizmet tespitiyle alakalı çok soru geliyor bana. Onlar da arabuluculuğa tabi değil. Ya yani orada direkt tespite iş hukuku kaynaklı tespit davalarında direkt dava açmak zorundasınız. Hı -hı. Ve e, biliyorsunuz prim gün sayısını dolduranlar evet. hocam siz hani özellikle onu belirtmenizi evet. istiyorum. Yani bir iş yerinde Nilfer hanım hani evlilen e, kadınlar işte evlendikten bir onu sene içinde bakayım. şey evet. yapılabiliyor. Hı -hı. Hı -hı. Hı -hı. E, iş yerinden ayrılabiliyor. Kıdam tazminat ta talep o edebiliyor. Onu hocama evet. hocam adayım yani, hocam o tazminat. hocamızın dediği gibi kıdem tazminatı almanın belirli koşulları var. İhbar tazminatının da öyle. Bunları kısaca anlatayım. Lütfen. Kıdam kıdem tazminatı alabilmesi için kişinin, işverenin işçi işçiyi işten çıkarması lazım. Hı hı. Hocamızın dediği gibi kadınlar evlendikten sonra bir yıl içinde asker, erkekler askere gittikten sonra kıdam kıdem tazminatı alabilirler. bir de özellikle işverenin işçiyi aylak ve iniyet kurallarından dolayı böyle yaklaşması ve mobbing uygulaması evet, ve evet. çok son zamanlarda da bize de gelen sorulardan iş eee güvenliği ile alakalı çalışma koşullarının oluşmaması hı hı. bir de diyorlar ki biz e, fazla mesai kalmak istemiyoruz. Evet. Yani işçinin rızası olmadan hiçbir şekilde e, işveren işçiyi yıllık 270 saatten fazla ve mesaiye bırakamaz. Bu da bir hı hı. kıdam tazminatının Evet bir şey ödese dahi mi? Yani fazla mesai ücreti Yani buradaki de önemli, de önemli de mi durum husus işçinin e, istemesi yani zorun, siz 7,5 saat çalışıyorsunuz, bundan fazla 270 saat mesai kalma olayında işçi ve işçinin rızası olursa bir tazminat Hı -hı. Işçi olursa bir orada mesai kalabilir. Eğer işçinin rızası olmadan siz orada çalışmak istiyorsanız hiçbir şekilde e, kıdem tazminatına hak kazanırsınız. Yani buradaki durum işçinin rızasıdır. Hı -hı. Bir de işçinin evlenmesinde sadece bayanların erkek... Bayanlar özellikle evlendikten itibaren bir, sene bir, içinde. bir yıl içinde hakkı kazanıyorlar. Bir de süresi içinde maaşlar ödenmezse e, işçinin, bunlar da işveren tarafından kıdam tazminatı ödemekle zorunda kalıyorlar. Peki zaman aşımı gibi bir şey olabiliyor mu? Tabii yani, ki var. Bu o, hakları aramak için. Var eti, tabii adım. ki. Bir de hocam işte prim gün sayısı evet. dolduğu zaman değil mi şey yapabiliyor, evet, e, kıdam tazminatı Evet, kıdam tazminat tazminatında e, bildiğiniz gibi... 1999 ve 2008 sosyal güvenlikte reform evet, oldu. Evet. Bunlar da siz sigortalılık süresi 6 Eylül 1999'dan önce 3600 ise 15 yıl ise 99 2008 8 yılında irisi 4500 ise 25 yıllık sigortalılık süresini doldurursanız sosyal güvenlik kurumundan kıdam tazminatı alabilir yasını alırsanız Tazminata kazanı biliyorsunuz. Ha, harika. Evet. Ben şimdi özellikle burada stüdyodaki arkadaşlarımızla bizler de yani çoğumuz burada yani şu, şu an ben istisnayım ama sigortalı çalışan. Evet. Yani sizlere özellikle evet, öyle. burada evet buradaki Hı. çalışan arkadaşlar da böyle ben buraya geldiğim zaman bana ara ara sorular Hı. soruyorlar. Evet. Hepimiz işçiyiz diyelim burada ve ayrılmak istediğiniz zaman talep edeceğiniz şeyler sizin burada çalıştığınız seneye göre ki kıdem tazminatı için aynı işverenin iş yerinde bir sene çalışmanız gerekiyor azami. Hı hı. Sizin kıdeminize göre hesaplanacak bir e, tazminata hak kazanıyorsunuz fazla çalışma yaptıysanız fazla çalışma ne haftalık 45 saate geçen çalışma süresine fazla çalışma diyoruz ve işveren. 45 saati geçen her bir saat için o ücretin %50 fazlasını ödemek zorunda. Onu talep edebiliyorsunuz. Yıllık ücretli izinleri talep edebiliyorsunuz. Milli dinli bayramları talep edebiliyorsunuz. Maaş ücretlerinizi talep edebiliyorsunuz. Kötü niyet tazminat talep edebiliyorsunuz. Kötü niyet tazminat nasıl? Kötü şey? niyet e, özellikle işveren sizi haksız bir şekilde işten çıkarmışsa hem işe iade talep edebiliyorsunuz. Bir anda beklenmedik bir şey aldınız tebligat aldınız. Hı hı, i̇ş haktınız feshedilmiş. Şaşırıyorsunuz. Diyorsunuz evet. ki ne oldu? Bu en çok gelen konu işe iade. Bu tür, bu tür taleplerde baktınız size bir fesih talebi geldi iş yerinizden. Hemen bir ay içinde arabulucuya gitmek zorundasınız. O da zorunlu arabuluculuğa tabi işe iade davası ve orada anlaşamazsınız iki hafta içinde de davayı açmanız gerekiyor. Oradaki süreler hak düşürücü süreler. Orada hani haksız bir şekilde iş hakkınızın feshedildiğini edildiğini düşünüyorsanız kötü niyet tazminatı talep edebiliyorsunuz diyeceksiniz ki işe iade talebinde bulundum işverenime ara bulucuya gitmek zorundaydım gittim masaya oturduk. İşveren sizi işe iade talebinizi kabul de edebilir. Ama bunu kabul ederken eğer iş yerine o zaman kabul etmezse ödeyeceği tazminat miktarı anlaşmaya yazılacak. Ne zaman işe döneceğiniz anlaşmaya yazılacak. Eğer anlaşırlarsa kötü niyet tazminatı yazılacak. O anlaşma Hı -hı. belgesi var ise zaten davaya gitmiyorsunuz. Anlaşma sağlanmış oluyor. Yok anlaşma sağlanamazsa da işçi o tutanağı alarak iki hafta içinde müracaat etmek zorunda. Özellikle altını çiziyorum. Ee, taraflar bizler ara olarak tarafları aradığımız zaman biliyorsunuz ara bulucu biraz, büros, bürosuna müracaat ediyorsunuz adliyelerden. Ee, bu bir kamu hizmeti. Çoğu katılmak istemiyor. Böyle bir katılmama lüksü de yok. Hmm. Yani işveren zorunluk. katılmak, evet bu ha, bir zorunluluk. Katılmadığınız İhtiyarı zaman, değil. katılmadığınız zaman o davada, ileride dava açıldığı takdirde o davada haklı çıkmış olsanız da yargılama giderleri sizin üstünüzde kalıyor. O yüzden oraya katılacaksınız. Yani o sürece mazeret bildirmek sizin katılmamak, ileride sizin bu dava sürecinde yargılama gideri olarak onu karşılamanıza evet. sebebiyet veriyor. Bir de iyi niyet. Karşı tarafla anlaşırsınız, anlaşmazsınız ama ben buradan özellikle bir arabulucu olarak ve tüm arabulucu arkadaşlarla dertleşiyoruz. Nilüfer Hanım peşlerine düşüyoruz. Biz rica ediyoruz. Arabuluculuk süreciyle karşılaştığınız zaman yani işveren açabilir bu davayı, işçi açabilir bu davayı. Çünkü ikisinin de haklı nedenle iş hakkını feshetme durumu hı, hı. var. İş hı hı. kanununda düzenlenmiş bunlar. Bu durumlarda size telefon geldiği zaman arabulucudan toplantıya katılmaya gayret edin. Anlaşmayabilirsiniz ama hı hı. katılın. Ama ne diyeceğiniz evet. Uzlaşmak evet. lazım. Uzlaşmak <laughs> gerek yani, ihbar tazminatı için ne şartlar gerekiyor? Yani ihbar tazminatında insanlar diyor ki biz kıdem alabiliyoruz, ihbar Hı -hı. alabiliyoruz. mu? Herkes Hı -hı. tabii ki ihbar alamıyor. Hı -hı. Buradan şunu söylemek istiyorum. Herkesin e, belirli koşullar altında yani 6 ayda çalışsanız, 2 haftalık, 1,5 yılda çalışsanız 4 hafta kadar bir ihbar öneliniz var. Hı -hı. Ve işveren size bunu en az iki hafta olarak, günde iki saat olarak size iş arama izni kullandırmak zorunda. Bunu evet. ve bu iki saat yedi buçuk saatlik çalışma e, saatin içinde. Yani hmm. burada tüm çalışanlarımız bunu toplu olarak kullanabilirler. istedikleri şekilde Gün kullanabilirler. De Çünkü de kullanabilirler. sonuçta burada işveren de işçi de mağduriyet yaşıyor. Bunu süresi içinde size atıyorum örnek vermek gerekirse alt... 6 ayda çalışan bir işçinin 2 haftalık bir çalışma izni var. Bunu 2 hafta e, günde 2 saat olarak belirli koşullar altında kullandırmak zorunda İşveren de bunu kabul etmek kabul zorunda. Kabul etmek zorunda yeni bir iş arayacak çünkü. Evet, evet, buradan da sürekli diyoruz kıdam tazminatını işveren öder. Bazı koşullar altında da ihbar tazminatını işçi de öder. Yani işten nasıl işten çık, çıkmayı İşveren size iki hmm. hafta önceden bildiriyorsa, işçi de bunu iki çünkü. hafta önceden bildirmek Aynen. zorunda. Yoksa Hı -hı. E, bir ihbar tazminatı ödemek zorunda kalır. Evet bir de tabii bunları sözlü değil yazılı bir kaynak üzerinden yapmak lazım. İhbar lazımdı. tazminatında ben gibi belirsiz şey. süreli iş sözleşmesi olması lazım. Yani belirli süreli olmayacak değil mi? Evet belirsiz süreli iş sözleşmesi olacak. Zaten ana başlıklar nedir? Kişinin o işverenle birlikte çalışmasına birinci seneyi doldurduktan sonra dediğiniz gibi kıdem tazminatı, ihbar tazminatı fazla çalışma ücretleri yıllık izin ücretleri ücret, maaş mesela bütün bürüt ücret toplamı. Evet. Bir de ben şunu mesela özellikle evet. hocamla geçen de konuşmuştuk. Sizin maaşınızın bir kısmınızın bir kısmının bankadan gönderilmesi bir kısmının elden verilmesi de işçi, işçi için haklı nedenle fesihdir. Tabii tabii. tabii, tabii. Çünkü İş sözleşmesine aykırı bir durum. Evet sigortaya evet, evet. o prim tam yansımıyor değil mi hocam? Tabii ki yansımıyor. Tabii ki. Gerçek ücretin ödenmesi gerekir. Yani siz 30 bin TL alıp bunun 17 bin TL'sini asgari ücret kadar olan tutarını bankadan alıp 13 bin TL tutarını elden alırsanız bu da ihbar ve kıdam tazminatını doğurur ve iş sözleşmesini hükümsüz. Tabii. Peki yani. kısa bir araya gideceğiz. Tabii. E şunu da soracağım aradan sonra. Bazen böyle iki aylık e, deneme süreleri oluyor. Onlar mesela kıdam tazminatı içinde hesaplanıyor mu hesaplanmıyor mu ne gibi haklar do doğuyor. Kısa ara sonra tekrar buradayız. Efendim. Evet konuklarımla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu deneme süreleri de kıdem tazminatı hesaplanırken içine dahil ediliyor mu diye sormuştum. Yani deneme süreleri dahil edilmiyor. Deneme Hı -hı. süresi e, toplu iş sözleşmelerinde 4 aydır. bireysel sözleşmelerde 2 aydır. 2 yani aydır, deneme evet. sözleşmeleri dahil edilmiyor. Siz deneme sözleşme süresini geçerseniz o zaman e, iş hakkınız ve bir yıl başlar. Evet. Devam Ar etmiş oluyor. Evet, evet. arabuluculuğun aslında bugün ne kadar önemli bir şey olduğunu Kesinlikle. gördük değil mi? Süreyi çok evet. kısaltıyor. Aslında insanlarda şöyle bir algı oluyor. Ben mahkemeye gidersem daha çok hak alırım gibi geliyor Yok, ama özellikle, realde öyle olmuyor herhalde. Realde öyle değil. Özellikle Nilfer Hanım şunun altını çizmek istiyorum. Yani iş hukuku anlaşmazlıklarında ve kira hukuku anlaşmazlıklarında e, Ara Bulucuk Dairesi başkanlığı da açıkladı. Son 3 senedir gerçekten çok ciddi bir anlaşma hı hı. E, durumu söz konusu. Şöyle düşünün yani işverenden ayrıldığınız zaman ya da iş hakkınız haksız feshedildiği takdirde veya siz haklı bir nedenle iş sözleşmenizi feshettiğinizde, mahkemeye gittiğinizde ortalama süreç zaten 3 sene. Doğru. Ya, hadi bu isnafa gidince 4 seneyi buluyor. Benimki yine iyi. 5 sene de olabilir. Hı hı. Ama ara buluculuğun zaten hani uzlaşma kültürüne dayanı bir sistem dedik ya temel amacı ne? Hani daha az masrafla daha az sürede netice alabilmek. Evet, bizim Ve, de süre sıkıntımız evet. var. Sonuna geldik. Ama Son cümleyi alayım. Bir şey alayım. söyleyeceğim. İş hukuku uyuşmazlıklarındaki süreç zaten sen bir ay ara buluculuğa, büroya mürancat ediyorsunuz. Aha. Bizler atanıyoruz evet. sicile kayıt ara olarak. En az işte en fazla 3 hafta içinde neticelendirmemiz gerekiyor. Gerek duyarsak bir hafta daha uzatıyoruz. Yani pratik bir çözüm yolu. Evet. Bu konuda herkese anlaşmaya davet ediyorum. Önyargılı olmasınlar diyorum. Kesinlikle. Çok teşekkür ederim evet, efendim. Biz Çok kıymetli teşekkür bilgiler ediyoruz. De. Sağ olun.